En aziz dostumuzla bile görüşebilmirik. Çocuklarımızla, evladımızla bile rahatımıza oturabilmirik. Akrabalarımıza ziyaretlerimiz kalmadı. Yazda bir çay içmeye bir yere gidebilmirik. Demek ki biz büyük bir nimetteymişik. Bu nimeti bugün biz hasar ettik. Özellikle durumu fakir olan kimseleri. Biz, biz devlet değiliz. Devletten her bir şey istirik ama olmur. Ama devlet olmamamıza rağmen devlet kimin tasarruf edirik. Bir denenin maaşı yok ise, günlük yaşayışı yok ise zordu işi. Mülk sahipleri, ev sahipleri kiralarınızdan göz yumun biraz. Görürsünüz, ölüm herkesin kapısına dayanıptı. İnsaniyeti sevağın, insan olağın. Biz boynumuzun borcunu ettik. Elimizden geldiği kadar yardımlarımızı yaptık ve dahasını da yapacağız. Bir yardım kampanyasına ihtiyacımız var. Yani müsaadete ihtiyacımız var. Bu müsaadet de gene de fakir insanlarımızsın. Üç tür vitaminler var. Zinkti, vitamin D'di, vitamin C'di. Bunlar, bunları bulundurmamız lazımdı. Bunları durumu iyi olanlar, biz kimseden para istemiyoruz. Yeterince özümüz tevfir ederiz. Ama kim de teberrü ederse bu gibi maddeleri teberrü'ünden memnunuz. Hükümetin icraatı zayıftı. Hükümete itimat etmeyin. Hastahanelarda durum kötüdür. Onun için elimizden geldiği kadar vikaye edəğin. Sonra muhasebe edəğin. Ama önceden vikaye edəğin özümüzü. Uşağımıza məqayət olağın, ailelerimize məqayət olağın. Çünkü faşil oldu, hükümet faşil oldu. Birinci günden onlara dedik biz, yaptığımız adım yanlıştı. Bugün itimat ettikleri insanlar vüzaratın içinde yanlış yolları kullandılar. Herkesin mantıkada fakiri var. Herkesin var. Muhtarlarımız, hiziplerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız dolanın, takip edin. Elinizden geldiği kadar o fakir fukaranın yanında durun. Bu acı çok büyüktür ve çok tehlikeye gelir. Kerkük'te de indiye kadar büyük bir karise var. Kerkük Sağlık Dairesi, Xeliyet Ezme bu işi iyi beceremedi. Kadir tıbbilerimiz hepsi çoxu mülevves olurlar. Doktorlarımıza, mumarızlarımıza sağ olsunlar ama inanın ki onların da durumları ağırdı. Bu ağır durumların neticesinde onlara da sirayet etti. Hastaxanaları hepsini mülevves ettiler. Biz birinci günden dedik, bir hastahananı yapın, o hastahana sadece korona için olsun ama bugün hastaxanaları hepsini maalesef yanlış bir şekilde Kerkük Sağlık Dairesi faşil oldu. Bu krizden taamülünde Kerkük Sağlık Dairesi faşil oldu. Bu krizden taamülünde ve bunu resmi bir şekilde Bağdat'ta da bildirmişik. İcraatlar da alınması lazım. Zaruri olmayan intikal etmesin. Fazla gelip gitmeyin.
Eğer zaruri tələbədir, işi yoktu, av e, işi var, önemli bir işi var, gelebilir. Ama çok zaruri değilse lütfen intikal etmeyin, kalın birbirinize mukayyet olun. Vaziyetler daha çok tehlikeye gitmektedir. İnsan hakları olarak elimizden geldiğini yaparız. Ama ben tekrar bunu diyorum, devlet değiliz. Devlet olmadığımız için gerekin birbirimize sarılağın ve onun için insan hakları adına da herkesten de yardım talep etmekteyiz. Özellikle Türkiye ve Munazzamat Sıhha Düveliye'den de, çünkü teneffüs riyevi cihazlarımız, ventilation cihazları değiller. Bunlar kalmayıptı. Çok zorlukta yaşamaktayız. Allah üzerimizden bu ağır yükü inşallah kaldırır.